Kur'an'dan öğüt almak isteyen insan Kur'ân'a şöyle yaklaşmalı. Bu Kur'an'ı Allah bize kılavuz olarak gönderdiğini beyan buyuruyor. O zaman ben hayatıma dair Kur'an'dan ben nasıl kılavuzluk alabilirim? Bakınız, böyle okuyan adamla sıradan okuyup giden arasında Kur'an'dan aldıkları itibariyle yerle gök arası kadar fark var. Yine Rabbimiz bu Kur'an bir öğüttür diyor. Rabbimizin bize tavsiyeleri ne acaba? Şu Rabbimizin tavsiyelerini bir anlayayım diye okursanız dehşet öğütler çıkarırsınız. Kur'an satırlardaki dertlerimize çare, şifadır. Ve şifaül limâ fis-sudur. Sen içinde bir takım dertlerin var, düşüncelerin var, hayata karşı olumsuz bakışların var, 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 var. Sen Kur'an'a bir şifa almak için bir yönel bakalım. Allah sana nasıl o içindeki dertlere derman oluyor? Öyle değil de böyle okuyup gidiyorsun. Elbette okumak her zaman okumamaktan iyidir. Ama nasıl okuduğumuz çok daha önemlidir. Kur'an'a Cenab-ı Hak rahmet diyor. Diyorsunuz ki yahu kuruduk diyorsunuz. Gönlümüzün suyu çekildi adeta. Merhametimiz, muhabbetimiz, Allah korkumuzda azalma hissediyorum. Şu Rabbimin kelamına bir yöneleyim bakayım da şu bir rahmet suyuyla gönlümü bir sulasın bakalım diye bir yönel bakalım. Şöyle birkaç sayfa bir oku bakalım ne çıkıyor. Karşına Allah neler çıkarıyor. Kur'an nurdur diyor Cenab-ı Hak. Bunalmışsın, karanlıklarda kalmışsın, stres karanlıkları adeta seni boğmak üzere. Rabbimiz ben size nur olarak Kur'an'ı gönderdim diyor. Ya Rabbi, şu içinde bulunduğum karanlık düşüncelerden, duygulardan kurtulma adına sen bize neler tavsiye ettin, nasıl yol gösterdin diye bir oku bakalım Kur'an-ı Azimüşşan'ı. Nasıl aydınlanıyor önündeki ufuklar. O sis bulutları nasıl dağılıyor. İşte aziz dostlar, Nuh Aleyhisselam'ın ya da Hud Aleyhisselam'ın kavimlerinin dediği gibi ya da müşriklerin dediği gibi bize nasihat etmişin, etmemişin bizim için musavidir diye Kur'an'ı okumuşun, okumamışın benim için fark etmez gibi bakarsanız o kaynak orada durur. Siz de burada susuzluktan adeta damağınız çatlar ya da dudaklarınız çatlar. Böyle tam takır olursunuz. Öyleyse Rabbin hidayet, öğüt, şifa, rahmet, nur diye gönderdiği Kur'an sofrasına, Kur'an bahçesine bu niyetlerle girmeli. Habibullah'ın sözleri de öyle okunmalı. Araştırma maksatlı Habibullah'ın sözlerini sadece araştırma maksatlı okursanız evet bir sonuçlar çıkarırsınız ama Habibullah'ın hikmetinden Nasip alamazsınız. Yani o sözler, o hadisler birilerini diriltirken, birilerinin hayatına ab-ı hayat olurken sana bir şey vermez. Sadece araştırma maksatlı olmaz. İstifade ve feyiz maksatlı okumak lazım. Allah dostlarının eserleri de öyle.